Silahsız bir savaş sanatı olarak literatürde yerini alan Osmanlı tokadı kavramının ne zaman ve nasıl ortaya çıktığı bilinmiyor. Osmanlı tokadını bir spor dalı haline getirmek içinse çalışmalar yürütülüyor. Bu kapsamda Türkiye'de ilk defa Osmanlı tokadı yarışması düzenlendi. Antalya'daki yarışmaya on iki genç katıldı.
Mavi köşe.
Osmanlı tokadı, Osmanlı ordusu askerlerinin silahsız savunma ya da saldırı durumunda kullandıkları, elin her iki yanıyla yapılabilen, düşmanı sersemletmek amacıyla uygulanan bir vuruş. Osmanlı tokadının spor dalı haline getirilmesi için çalışmalar yapılıyor. Bu kapsamda Antalya'da ilk defa Osmanlı tokadı yarışması düzenlendi.
Biz bunu spor haline getirdik ve bu dünyada da yapılıyor. Fakat nedense ülkemizde Osmanlı tokadı unutulmuş. Gençler Osmanlı tokadı dendiği zaman değerli hocam maalesef e, bilmiyorlar. Biz bunu e, anlatmak ve bunu spor haline getirmek için on iki on üç yıldır uğraşıyoruz. İnşallah bunu spor haline getireceğiz.
Yarışmaya yaşları on altı ile on dokuz arasında değişen sekiz erkek ve dört kız sporcu katıldı. on iki yarışmacı kırmızı ve mavi takım olmak üzere ikiye ayrıldı.
Müsabakalarda sporcu sağlığı için bütün önlemler düşünüldü. Yarışmacılar kask ve eldiven takarak kendilerini koruma altına almış durumda.
Karşısındaki sporcuya üç tokat atan ve en iyi vuruşu yapan bir üst tura yükseldi.
Ee, Osmanlı tokadı bizim atalarımızdan geçmişten bu yana gelen bir gelenek. Biz bunun e, federasyon olmasını istiyoruz. Devlet büyüklerine ve Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu spor bizim özümüz. Geçmişten bu yana gelen e, tekniklerle aynı şekilde günümüze aktarıyoruz.
Geleneksel savunma sanatını yaymak amacıyla yapılan yarışmada dereceye girenlere ödül verildi.